Evet. Kızılırmak'ın bir hediyesi. Evet, gerçekten güzel bir taş. Koleksiyonuma yine güzel bir taş ekledim. Evet, ne taşıdır bilemiyorum ama muhtemelen bir kristal akik olabilir. Evet. Hoş geldin koleksiyonuma taş kardeş. Evet, birlikte inceleyelim taşımızı. Pıp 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 pıp. Pıp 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 pıp. Evet, çok yaklaştırınca görüntü bozuluyor. Evet, görüntüyü bozmadan incelemeye çalışacağım. Evet. Yaklaşık 2000-3000'e yakın taş olmuştur herhalde koleksiyonumda. Evet, çocukluktan beri merak. Evet, taşlara karşı ilgi ve alakam. Evet. Neredeyse hastalık derecesinde diyebiliriz. Yani taşlara karşı bir ilgi alakam var. Taşları incelemek hoşuma gidiyor. Evet, onların fotoğraflarını çekmek, videolamak hoşuma gidiyor. Evet, bu taşımız da gerçekten çok hoş. Benim hoşuma gitti. Evet, bu da Kızılırmak'ın güzel bir hediyesi bana. Ama ne taştır inanın bilmiyorum. Pıp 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 pıp. Ama güzel bir taş olduğunu biliyorum hocam. Görsellik açısından yani benim için. Benim için öyle. Evet.
Şu marka yazımızı kapatalım, gözükmesin. Evet, sessiz konuşuyorum çünkü gece bayağı bir geç. İnsanları fazla rahatsız etmek istemiyorum. Herkes benim gibi gececi değildir muhtemelen. Gerçi ben de sabah işe gideceğim ama artık alışkınım ben geç yatmaya. Evet, taş kardeş de düştü. Taş kardeş düştü. Evet, taş koleksiyonuma hoş geldin taş kardeş. Çok hoşuma gittin sen de. Işıkta da harikulade gözüküyorsun. Şu nedir? Biraz yaklaşalım. Evet. Hoş geldin. Şöyle bir burnunu seveyim. <laughs> Evet, taşlarda böyle enteresan garip görüntüler bazen çıkıyor, çıkmıyor değil. Ya da evet, ben öyle görüyorum. Evet, bu taşın ne taş olduğunu bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim arkadaşlar. Benim gibi taş meraklıları. Evet, birlikte taşları incelemeye devam edelim inşallah. Evet, bir taş inceleme operasyonunun daha sonuna geldik. Evet, Mars yüzeyi gibi maşallah. <laughs> Evet. Bugün internette, daha doğrusu YouTube'da karşıma çıktı. Taşların suyunu sıkan daha doğrusu bir bilim adamımız. Çok dikkatimi çekti. Enteresan bir şey. Demek ki taşlar, evet, taşlar enteresan maddeler. Suyu bile sıkılabiliyormuş. İlaç yapımında kullanılıyor. Evet, biz de görselleriyle ilgileniyoruz. İçindeki fosil kalıntılarla veya görüntülerle. Evet, binlerce, on binlerce belki, bilemiyorum. Artık kaç yıllık taşlar bunlar. Evet, taşları incelemek bana huzur veriyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenir. Bu taşın ne taş olduğunu bilen varsa yazarsa sevinirim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Evet, bir başka taşımızı incelerken buluşmak üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.